Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Yupi. <laughs> Evet, bugün gene aynı şekilde Brawl Stars oynuyoruz. Yeni kulübe katıldım. Diğer kulüp hiç kasmıyordu sushi. Ben de hiç kasmamışım. O yüzden ben de kasacağım. <sighs> Şöyle. <coughs> Birkaç tur kasalım. Çünkü çok fazla ödül gelsin bize. Çok fazla ödül istiyorsak da kasmamız lazım. Recall. <coughs> Oo, bak Edgar sıkıntı. Değil mi? Bizim adamlar daha iyi gibi. Yok be. Seksin şöyle mermiler etrafa seksin şöyle. Şöyle etrafa seksin mermiler. Evet evet evet. Evet. Ya bir git. Hayır. Hayır. Git. Olamaz. Heh, tamam. Aa, uzun süre seken mermiler diyordu. Nerede sekiyor? Sorry neden? <laughs> Çok kolaydı. Bedavadan oyunu verdiler direkt. 9081 tane şey yapmış. İyi. Hasar olmuş. Sıcak bölge. Gene aynı. Edgar alacağım bu sefer ya. Ya da yok. Stu, okey. Hemen girelim hemen. Karşı takımda Shelly Frank var. Yani Dynamike biraz güçlü. Bizim takımdaki iyi oynuyormuş.
Şuraya bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Özeli yaktı. Baba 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 baba. Ölüyorum. Yardım edin. <laughs> Öldü öldü. <laughs> Bas. Bas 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 hadi. Kaç. Vur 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 vur. Çok iyiyiz. İyiyiz. Çok iyiyiz. Bayağı iyiyiz. Ya ya ya. Oba. Ay helal be. Helal Dynamike. Helal Dynamike. Helal Dynamike. <laughs> Bu kullandığım taktik çok iyi. Hele Mortis'te. Hayır. Hayır, ben kendim de öldüm. Olsun olsun. Olsun olsun. O maçın. Ay o maçın. O maçın. <laughs> Jülide olsun adı yeni bir şey vardı. Aklıma o geldi. <laughs> Ve kazanan mavi takım. 11 kişi mi? Ne? 11 kişi. Yani biraz az, çok az hem de o kadar az ki. <laughs> Aa, sushi topla diyor. Wasabi gücü. Acı geldi. Olsun. Bula geldi. Süperin daha hızlı ve zaman içinde doldurur. <coughs> Pek gerek yok gibi. Bir maç daha atalım. Yani çok gerekli değil yani. Acı sonuçta. Bu cehennem geldi oğlum bana mesela. Hayır ya. Allah cezanı ya. Yanlışlıkla seçtim bro ya. Neyse olsun, Brock da sniper'cı sonuçta. <laughs> Hepsi tank mı? Aa, tek kişi zort. Biz zort. Şöyle buraya, şöyle buraya. Lan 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 lan. Oha! Öldüm yok.
Karşı takımın çalımlarını götür. Evet evet evet. Helal. Colt iyi oynuyor bak. Vur kardeşim, vur kardeşim, vur kardeşim, kardeşim vur, helal. <coughs> Helalin de ötesi. Bu karakteri seçen aklıma ya. Of, çok kötü. Ehe geliyor. Ya oraya gelecek zannettim boş boşa. Hayır, tek ben kaldım. Oğlum. Ben maçı şey yapınca geliyorum. Neyse direkt şöyle. Oy, oha. Ve arkadaşlar maçı zar zor da olsa kazandık. 1 ve 1 attım. 1 ve 1, 1 ve 1. Neyse herkes atar 1 ve 1. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Her zamanki gibi gene Brawl Stars oynadık bugün. Bayağı bir sıçı kastık sizlerle beraber. Daha fazla uzun video çekebilirim ya. Çok uzun video çekemem. Çünkü bilmiyorum ya. Neyse, uzatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik ve bay bay.